Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz geldi. Gene güzel bir videoyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmuyoruz. Videomuza geçiyoruz. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Dünya zıkkımın kökü hastalığıyla mücadele ederken o açılıştan açılışa koşuyordu. Millet Bahçesi açılışında öyle bir konuşma yapıyordu ki tüylerimiz tikan tikan oluyordu. Reisimiz zıkkımın kökü sürecini değerlendiriyor. Bu süreçte diyor çok iyi noktaya geldik diyor ama biz diyor bir yerlerden para dilenerek bu noktaya gelmedik diyor. C H P zihniyeti hemen araya giriyor. E diyor daha geçenlerde diyor İ B A N gönderdim bu milletten diyor onar T L diyor para istedin diyor. Ya diyor. Bu diyor dilencilik ya ne alakası var? Ya bir devletin kasası boşalmışsa, şimdi diyeceksiniz ki bir devletin kasası nasıl boşalır? O konulara girmeyelim. Ne olur ne olmaz sakata gelmeyelim. Bir devletin kasası boşalmışsa, o devletin başında da reisimiz, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız varsa, şimdi reisimiz kime gider? Milletine gider. Milletinden para ister. Ne yani reisimiz milletine gitmeyecek de <laughs> Trump'a mı gidecek? Angelina Merkel'den mi isteyecek? Ya neymiş efendim? Hayvancılıkta hayvanlara otlatma parası gelmiş. Merada hayvanını otlatıyormuşsun ya. E, büyük başa on T L, küçük başa iki yirmi beş T L otlatma parası verecekmişsin. Bu dilencilikmiş. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Reisimiz Anadolu çocuğu. He? Anadolu çocuğu. Hayvancıların ne kadar para kazandığını bilmiyor mu? Reisimiz ne kopartırsan kar diyor. Ya sizin aklınız ona ermez. Bakın Atatürk Havaalanı'nda hastane yapıyorsun. Avrupa Yatırım Bankası'ndan iki yüz milyon avro kredi çekmişiz. Haberiniz var mı? Nah var. Ya yeni, belki de yeni duydunuz. Bu krediyi kim ödeyecek? Milletimiz ödeyecek. Bin yataklı bir hastanede yatak başı bir milyon beş yüz bin T L'ye geliyor. Normal şartlarda devletimiz hastane yaptırmak istese yatak başı altı yüz bin T L'ye geliyor. Birisi de alta yorum yazmış. Millet aç, iş güç yok. Gençler okuyor, iş bulma ümidi yok. Bu gitmiş millet bahçesi açmış.
Ya madem millet aç, madem millet iş bulamıyor, madem gençler okuyor, e, gelecek kaygısı taşıyor. Ona dönüp dolaşıp niye reisimize oy veriyor? Vermeyin kardeş. Vermeyin. Adam emekli maaşı alıyorum, yetmiyor diyor. Bugün seçim olsa kime oy verirsin diyor. Erdoğan'a diyor. E Erdoğan bu ülkeyi yirmi yıldır yönetiyor. O zaman bu millet niye Erdoğan'a veriyor? Demek ki Erdoğan yönetebiliyor. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın biricik oğlu Bilal Erdoğan beyefendinin yönetiminde olduğu TÜRGEV yirmi beş yurdunu kapatma kararı alıyor. TÜRGEV'den yapılan açıklama, devlet yurtları, K Y K'lar yeterli olduğundan dolayı biz başka alanda hizmet vereceğiz diyor. Madem devlet yurtları, K Y K'lar var, bunlara zamanında destek verseydiniz de bu vakfı kurmasaydınız, e, o yurtları yapmasaydınız olmaz mıydı? Olmazdı tabii. Anlıyorum. Malum belediyelerden almış oldukları destekle ayakta kalıyordu TÜRGEV. A K P büyük şehirleri kaybetti. C H P belediyeleri aldı. TÜRGEV ekonomik sıkıntıya girdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazanıyor. A K P'li belediyeyi inceliyor. Sonuç, TÜRGEV'e verilmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi beş adet yurt ihalesi açıyor. Toplamda yüz yetmiş bir milyon harcıyor. Bu buzdağının görünen tarafı. Acaba görünmeyen tarafında ne var? Allah bilir. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şey şu. Bilal Erdoğan beyefendi, reisimiz, liderimiz, her şeyimiz, biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız, yani Cumhurbaşkanımızın oğlu. Ya Bilal Erdoğan TÜRGEV'in yönetiminde. Belediyelerden para gelmese de reisimiz TÜRGEV'in yirmi beş yurdunu kapatmasına müsaade etmeyebilir, Cumhurbaşkanlığı kasasından desteklerdi. Ya C H P'liler ne diyor? Orada da para bitti, destekleyemez diyor. Ya arkadaş ya, bu nasıl bir zihniyet ya? Ya reisimiz hiç fakir fukaranın hakkını yedirir mi ya? Ya reisimiz Hazreti Ömer'in adaletini taşıyor ya. Sırf kendi oğlu TÜRGEV'in yönetiminde diye, TÜRGEV kapanmasın diye Cumhurbaşkanlığı bütçesinden para vermiyor. Ya desteklemiyor. Kendi oğlu oranın yönetiminde olduğu halde C H P zihniyeti ne diyor? Cumhurbaşkanlığında da diyor. O kasada da diyor para bitti diyor. Acaba doğru mu? Düşündürücü.
A K P'li Esenler Belediyesi bundan dokuz yıl önce Diyanet'le bir anlaşma yapıyor. otuz tane imamı belediye kadrosuyla göreve alıyor. Tabii seçimlerde A K P kaybediyor. C H P'li belediye geliyor. Bu zıkkımın kökü hastalığından dolayı camiler boş ya. Heh, bu imamları belediyeye çağırıyor, yardım kolisi yaptırıyor. Sonra ihtiyaç olan yerlere bu imamları atıyor. Diyor ki senin yerin hayvan barınağı, senin yerin şoförlük, senin yerin başka bir yer. Bu imamlar gitmek istemiyor. Şimdi A Haber almış kamerayı, mikrofonu caminin önünde algı yapıyor. C H P'li belediye, tamam mı, imamları görevden aldı. E camiler imamsız kaldı. Oradaki işte insanlara mikrofon uzatıyor. İnsanlar da diyor ki ya diyor bu diyor C H P'nin diyor dinle diyor derdi ne diyor. Ya arkadaşlar bu imamlar belediyenin kadrosunda. Yani belediyenin kadrolu normal çalışanıyla hiçbir farkı yok. Belediye bunları istediği yerde değerlendirir. Nerede ihtiyaç varsa orada değerlendirir. Şayet bunlar Diyanet'in kadrosunda olursa belediye bu imama hiçbir şey yapamaz. Sadece Diyanet yapar. Bitti. Ha, sen belediyenin kadrosunda olacaksın. Belediyeden maaşını alacaksın. Belediyenin adama ihtiyacı olacak. Seni orada değerlendirecek. E, sen de diyeceksin ki ben gitmem. Sonra da algı çalışması yapacaksın. C H P işte gelirse bak bugün imamları görevden alıyor, yarın camileri de yıkar algısı yapıyor. Ya kardeşim, Diyanet'in on bir milyon bütçesi olduğu bir ülkede bir imam belediyeden nasıl maaşını alıyor ya? He? Böyle bir şey olabilir mi? Belediye seni işten atmamış, insanlık yapmış, istese atar. Ve Diyanet'e der ki buraya der kadrolu elemanını gönder der. Maaşını sen ver der. Ben niye veriyorum der. Seni işten atmıyor, sana insanlık yapıyor. İhtiyaç olan yerde değerlendiriyor. Sen diyorsun ki ben gitmem. Bir de diyor oradaki cemaatten birisi ya diyor bunlar diyor ilim adamı diyor. E bunlar diyor hayvan barınağında hayvan mı temizleyecek diyor. E camide peygamberin hayvan sevgisinden bahsederken gözleriniz yaşarıyor. <laughs> O hayvanı temizlemeye geldiği zaman biz ilim adamıyız. Peygamber ilim adamı değil miydi? Bu konu önemli. Bu videoyu A K P'li arkadaşlarınıza gönderin. Anlayacaklarını zannetmiyorum ama gene de siz gönderin. Düşündürücü. Konda Araştırma Şirketi bir anket yapmış. Bu çalışma sonucunda A K P'nin oy oranının yüzde otuza düştüğünü söylüyor. Ya Bu ne cesaret? Siz bu cesareti nereden alıyorsunuz? Sizin arkanızda dış güçler, dış mihraklar mı var? He? Reisimiz bunu duyarsa siz ne yapacaksınız? Reisimiz ne tepki verir buna? Hiç düşündünüz mü? Hayırdır kardeş? Ya A K P'nin oy oranı nasıl yüzde otuza düşer? Reisin kendisi ceketini koysa zaten yüzde elli oy alır. Adamın bir tanesi de altına yorum yapmış. Bu yüzde otuzun yüzde onu A K P'den menfaati olanlar, yüzde on beşi A K P'nin aç bıraktığı yoksul kesim, yüzde beşi de ülkeyi hala C H P'nin yönettiğini zannedenler. <laughs> Ya öyle bir ortamda, öyle bir devirde yaşıyoruz ki kalkıp A K P'nin oyunun düştüğünü söyleyeceksin ve reisimiz bunu iyi karşılayacak. Yani normalde Silivri ama işte gel gör ki demek ki artık Silivri doldu ya. Reisimiz bekliyor, düşündürücü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, birinci ve ikinci sınıf emniyet müdürlerinde üç yüz on dokuz kişinin emeklilik durumunu değerlendiriyor. Aralarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun koruma müdürü Koray Aslan ve Ahmet Davutoğlu'nun koruma müdürü Sabri Yıldız'ın da emekliliğine karar veriyor. Yani arkadaşlar, koskoca C H P bir koruma ordusu tutamıyor mu? Hadi onu da geçtim. Ahmet Davutoğlu'nu kenara koyalım. Onlar daha meclise giremediler de. Meclise girmiş C H P ve şu anda onun milletvekilleri. Hiç koruma moruma tutmaya gerek yok. Milletvekilleri mecliste ne iş yapıyor? Hiçbir iş yapmıyor. Kılıçdaroğlu'nun koruması olsunlar. Cenazeye menazeye bir yere katıldığında Kılıçdaroğlu'nu korusunlar. Hem ceplerinden para çıkmaz hem de bir işe yaramış olurlar. Ya kardeş, her milletvekillerinden bin lira para alsanız Kılıçdaroğlu'na babalar gibi koruma tutarsınız. Ha, cebinizden para çıkmasını istemiyorsanız siz koruma olursunuz. Hem beraber gidersiniz hem Kılıçdaroğlu'nu korursunuz. Düşündürücü. Ankara Gölbaşı İlçe Milli Eğitim Müdürü Hayrettin Balcı öğretmen ve idarecilere mesaj atıyor. Sosyal medyada siyasi paylaşım yapanlar emekli olun. En azından bu milletin evlatlarını virüslerden korumuş olursunuz diyerek tehdit ediyor. Bir de Türk Tabipler Birliği'ne Ş nokta nokta terör örgütleri diyor. Neymiş efendim? Devletimizin en zor zamanlarında onlar terör örgütlerinin yanında olmuşlar. Keşke Türk ve tabip ahlakı olsaymış onlarda. Maşallah sizde ne ahlak varmış ya.
Yani sizin Milli Eğitim Müdürü olduğunuz bir ülkede eğitimin geldiği durumu ortada. Kendisi siyasi paylaşımlar yapmıyormuş. E, buna dikkat ediyormuş. Bundan dolayı öğretmen arkadaşları da uyarmış. Hani virüs konusunda eğitimle değerlendirme yaparsak şu anda eğitimin geldiği nokta ortada. Yani bu da kimin virüs olduğunu ortaya çıkartıyor. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir kusurumuz olduysa affola. Bir şeye açıklık getirelim. Videomuzun başında videomuzu beğenin, abone olun, bildirim zilini açın, işte arkadaşlarınıza gönderin diyoruz. Birileri bundan rahatsız oluyor. Bunu niye söylüyorsun? Böyle bir giriş mi olur falan. Arkadaşlar, bu ülkede YouTube'da YouTuber dediğiniz bir milyon takipçisi olan sayfalar, adamın her videosu üç milyon beş milyon izleniyor. Adam her videosunda abone olmayanlar abone olsun diyor. Yorum yapın diyor, paylaşın diyor. Kimse rahatsız olmuyor. Yorumlara bakıyorum. Kimse niye bunu söylüyorsun da demiyor. Ama birileri geliyor bizim sayfamızda, bunu niye söylüyorsun? Bunu söyleme. Ya burası benim sayfam. Benim kanalım. Neyi söyleyip neyi söylemeyeceğimi size soracak değilim. Beni izlemek zorunda da değilsin. Takip etmek zorunda da değilsin. Ya rahatsız oluyorsan git başkalarını takip et. Yani bırak da ne söyleyeceğimize biz karar verelim, değil mi? Yani kusura bakmayın, bunu açıklık getirmek zorundaydım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.